Ah belim. Yaşlandık be Rıza, her yanım dökülüyor. Yok artık. Bunu kim yapacak? Bizden geçti evladım, kıracaksınız bir yerinizi. Dur şurada be. Yılan gibi kıvrılma. Seninle mi uğraşacağım sabah sabah? Oğlum Rıza, bu göbekle nereye sığacaksın? Hey, gidi günler, hey. Ana! Döndüm kaldım. İmdat, vinç çağırın beni kaldırmak için. Yok yok. Bu yer çekimi bana fazla. Zemin çok aşağıda, kalkamıyorum. Aha. Buldum. Sandalye. İşte benim sporum bu. Hadi bismillah. Yerden kalkmak bile spor sayılır bizde. Of belim. Oh be, dünya varmış. Sandalye gibisi var mı? Yumuşacık. Bak böyle de oluyor. Hem de düşme derdi yok. Mis gibi spor.
Hah, şöyle. Uzat çek. Uzat çek. Eklemler bayram etti be.
Dumbbell'a para vermem. Su şişesi ne güne duruyor. Kas yapıyor mübarek. Oo, Rıza Kaplanoğlu. Bu gidişle oli- olimpiyatlara gideriz he?
Gördünüz mü? Önemli olan şekil yapmak değil, hareket etmek. Oturduğun yerden bile olsa, sakın bırakma.
Oh! Spor bitti, şimdi ödül zamanı. Hadi size de afiyet olsun.